Buradan buraya abi.
He oraya koy, burada ne iş var?
Selamünaleyküm, günaydın.
Saat kaç olmuş?
Selamünaleyküm, kaç?
Dokuz buçuk.
Bana yatırdı. Bağışla bugün. Ne yaptın Ahmet abi? Dur bakayım bir dakika. Bakar mıyım bak, bak şimdi. Bak şimdi. Bak iyi bak. Ben tuhafıma gitti. Yallah bismillah. Yavaş. Kamera düşüyor yavaş. Bismillah.
Tuhafım muhafım bırak, saat kaç olmuş ya?
Ka vallahi çay içtim. Bıçak başla.
Tamam da ama Mehmet abi saat dokuz buçukta işe mi gelinir? Kurban olayım ben sana. Sen nasıl bir memursun ya?
Abi çay içtim. Baba.
Şöyle oturur musun? Şöyle otur, otur.
Tam bugünü bağışla beni. Ha bugün iyi.
Bana bir de yalakalık olsun diye süt getirmiş. Sanki ben ineğim. Otur hele. İneklere geç süt içmez de.
Bismillahirrahmanirrahim.
Otursana bir.
Bak Pınar'ına. Pınar'ın. Herkese günaydın. Sağ olun. Günaydın. Bana böyle güzel şeylerle gelin ya.
O zaman güzel şeyle gel abi. Saat dokuz buçukta ne işin var senin işte?
Bak bugünü bağışladım ben sana. Tek bugünü öyle oldu.
Bugünlük mü oldu?
He.
Tamam.
He. Söz. Bundan sonra olmayacak.
Tamam.
Ne var çay? Üç, üç, üç dört bardak çay içtim. Gözünüzde şey olmu?
Nasıl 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 gözüme?
Üç dört bardak çay içtim boğazım.
Ha. Ne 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 gözümüze?
Üç dört bardak çay içtim.
Ha.
Boğazım üç oldu.
E burada çay var, burada çay yok mu?
Var ya.
E buradaki çayı niye içmiyorsun?
O öyle hoşuma gitti benim.
En son kızacağım ha.
Canım süt içer misin?
<laughs> İçerim babacığım.
Terledim ya.
Sana peşte verek, öyle yapma. Dur peşte verek, dur peşte verek.
He ver ver. Ne yaptın Ahmet abi, iyisin?
Sağ ol dayı, sen ne yaptın?
Yenge çocukları iyi inşallah.
İyi, hepsi iyi.
İyi ya Allah başlasın.
Ama beni yalnız bırakıyorsun. Bak bu saate kadar ben seni bekliyorum.
Bak tamam bak tamam.
Yok üzülüyorum ama. İnsan arkadaşını satar mı?
Tamam bak lafımı dinledin.
Tamam.
Bak bugün affediyorum bak. Bak bir de olmayacak söz.
Gökhan Kayhan olsa böyle yapmaz. Saatinde gelir işe.
Bak bugün affet bir de söz bak.
Tamam.
Söz vereyim bak.
Tamam abi. Tamam.
Bak bugün de bugüne.
Tamam. Anlaştık mı?
Bak, bak bugün öyle oldu.
Tamam abi. Tamam.
Ne var çay içtim sıcak ya.
Abi bizde de çay var. Evdeki çay niye boşa gidiyor ki senin?
Buranın çay pek hoşuma gitmiyor ya.
Öyle mi?
Şey yok bana hoşuma yok bana hoşuma gitmiyor.
<laughs> Allah razı olsun.
Demedi bile.
Evet.
Demedi bile. Demedi ki. Nasıl Ahmet abi günler nasıl geçiyor?
İyi abicim vallahi çok şükür iyi geçiyor.
İyi.
Senin günlerin nasıl geçiyor?
İyi iyi. İyi.
Mehmet sana bir soru sorabilir miyim?
Tabii tabii ki.
Balina mı?
Tamam. Yalnız senden bir şey rica etsem yapar mısın?
Buyur abi. Tabii ki.
Biraz e, sa sakin olur musunuz?
Tamam sakiniz, sakiniz abi.
Sakin. Sakin olur musunuz?
Sakiniz abi.
Biraz sakin olun. Bunu söyle. Sakin.
Abicim balina mı kuvvetli, inek mi kuvvetli? Veysel abi ne o?
Ee,
Ha o değil ha.
söylüyorum.
Balina mı kuvvetli, inek mi kuvvetli?
Balina, balina kuvvetli.
Nereden anladın balina mı kuvvetli?
E çünkü balina çok uzun, çok, çok uzun, çok da büyük. Denize bile sığmıyor.
Peki eşekle inek kavga etse kim yener?
Eş, e, tamam çok basit.
Ha.
İnek inek yener. Çünkü çok kuvvetli. Hayvan gibi.
Bence yanlış.
Bu kim, kim yener?
Bence eşek yener.
Zannetmiyor abi.
Abi.
Eşeğin ne kuvveti var ya?
Allah Allah.
Pardon özür dilerim.
Yüzüme yıkıldın ya.
Pardon. Eşek kuvveti yok ki.
Olur mu ya, bir tekme attı mı yerle bir eder adamı.
Sen eşekten tekme yedin mi?
Canımsın, canımsın. Bak sen var ya, sen benim canımsın.
<laughs> Sağ ol abi, sen sağ ol, sen benim canımsın.
Canımsın. Ama canımsın. Söz veriyorum.
He, tamam.
Söz veriyorum. Bugün çay içtim yatıyordum.
Tamam abi.
Hatta yenge kalktı. Yenge kalktı, çocuklar kalktı.
He.
Hepsinin sana selam var.
Aleykümselam.
O, onlar da biliyor. Bak bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Onlar da biliyor, biliyor.
Neyi biliyor abi?
Onlar biliyor ben çay içtim evde biliyor.
Ben ne yapayım abi, sen işe geç kaldıysan istediği kadar istersen mahalle bilsin.
He.
Ben ne ilgilendirir?
Onlar şu anda kalktı. Onlar da hepsi biliyor.
Saçmalıyorsun bazen ha.
Hepsi bir dakika. E bak ben sana dedim ki.
Ne bir dakika bir dakika beni susturma ya. Tamam da beni susturmaya kalkma abi, ne diyorsun?
Yok.
Bir kelime ediyoruz ya.
E, klima, ta, klima taktırı be. Klima.
Öyle mi? Oo gözüm aydın.
Klima. Kocaman büyük. Böyle kocaman.
Oo buz gibi yapar.
Şey, he.
Serin serin yattın ondan sonra.
Yalnız ben dün e, üşüdüm ben.
Ha, niye?
Bilmiyorum oğlum üşüdüm.
Klimada mı yattın?
E, üşü, soğuk üşüdüm ben.
Ama dün gece serindi Mehmet abi.
Keserin ne?
Dün gece serindi. <laughs> Sen benim canımsın be.
Estağfurullah. Ahmet kardeş bak bak.
He.
Osman senin yüzün. Kardeş sen benim canımsın.
Sağ ol abi.
Ama ben sana takılıyorum şaka yapıyorum. Ne yapayım?
Osman abi de iyi.
Ha şöyle bir şey. Sen bana takılıyorsun. Bunda bir şey yok. Takılıyorsun şaka yapıyorsun. Ha değil mi?
Takılabilirim tabii ki.
Ha değil mi? He.
Böyle yanaklarına böyle muncuk muncuk yapıp böyle böyle vurup sevemem mi?
Tabii tabii.
Dövemem mi?
Tabii.
Böyle gıcı gıcı yapamam mı?
Tabii.
Gıcı gıcı yapamam mı? He, yapamam mı? İnsan abisini sevemez mi?
Tabii tabii. Tabii tabii ki.
Şakadan dövemez mi?
Ta, o tabii doğru.
Ya.
Doğru tabii.
Senle ben güreş tutak mı lan bir gün?
Değil mi kardeşim? Bana bak. Bana bak. Seversin de bak bir dakika.
Esasında beraber Osman abi güreş tutacağım ben Mehmet abi.
Bir dakika bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Vallahi.
Bir dakika. Kardeş, seversin de döversin de. Bir dakika.
Mehmet abi.
Sever, kardeş, bir dakika bir dakika.
Ha? Tabii tabii geniş bir alan ama ha.
Kardeş seversin de döversin de.
Mehmet abi.
Olabilir ya. Belki bir ha,
Benimle Mehmet abi benimle güreş tutar mısın?
tutamam. Yok.
Niye? Allah için.
Tutarım.
Bir gün güreş tutalım beraber. Kim kimi yıkacak?
Yok yıkarım ben seni tutmam.
Sen beni yıkaman.
He yok yıkamam ben.
Aynen böyle çimende çimende.
He yok ya. Yok.
Valla tuttum mu öbür tarafa fırlatırım adamı.
Oradan bir tane bardak getir bana. E, su, su bardağı büyük. Bak ama yıka.
Yok içmeyeceğiz, süt içmeyeceğiz, süt içmeyeceğiz. Süt olacak. Yok abi yok. Ben buna bir akşam eve götürsem çocuklar iste olur mu?
Olur.
Vallahi.
Olur ya.
Tamam. Diyeyim Mehmet amcanız size getirmiş diyeyim.
Şey, P Pınar'ın Pınar'ın. Pınar ne?
Sen her gün Pınar'ın böyle meyve suyunu getiriyorsun ya da e, şeyini senin Pınar diye bir sevgilin var.
Kardeş ben tek kişiye aşık olurum.
He.
Başka benim aşkım yok.
O da kim?
O da benim karımla sen. Bak iki kişi var. Bir Ahmet bir de karım var. Başka kimsem yok benim.
Öyle mi?
Ben tek kişiye aşık olurum.
Allah'ın aklı.
Dışarıdaki kadınlar beni ilgilendirmez.
Bizi ilgilendirmez abi. Bizi ilgilendirmez yok.
Ben kardeşim. Şöyle bir şey.
Azizler.
Ha.
Tişörtünü yeni aldım, güzelmiş.
Gene gene. Kardeş hiç olmazsa bak kafam.
Ama hiç yakışmamış ha.
Var çok.
Hiç yakışmamış. Çünkü senin ten renginle aynı olmuş.
Gö gömlekleri giyinmedim.
İyi yapmışsın.
Giyinmedim.
Pijamayı da giymemişsin bugün.
He yok he. E, yengenin kızı.
Niye?
Mehmet sen soytar mısın? Pijamanı giymişsin. Bana fırça attı.
Ama halbuki rahattı.
He.
Ama insanlar dalga geçer. Dalga geçer. Bu, bu son beden. Son beden bu.
O son beden abi.
Kale bir banyo yaptım sıcak suyla.
He.
Akşam yıkandım.
He.
Tertemiz yıkandım.
Allah'ına koy. Her gün yıkanıyorsun değil mi Mehmet abi? Abi her gün bu yaz günü yıkanmazsan zaten nefes alamazsın.
Tertemiz.
Adamsın. Artık açmayı öğrenmişsin ha.
Temiz tertemiz. Bismillahirrahmanirrahim.
Sen orada buradan karşıya geçiyordun. Biz mi çağırdı seni?
He para geliyor, para vermiyor sana he.
Kimdi o?
Balık tanımıyorum. Para verecekti. Para verecekti, sen çağırdın beni, vermedi.
İyi yaptın. İyi yaptın.
Bak. Buçuk erkeni.
Yedi buçuk erkek. Sekiz iyi ya.
Sekizi.
He he.
Bak. Ahmet.
He abi.
Kardeşim. Lan ben, ben kaçtım, kaçtım ben. Ben kaçtım mı?
Yok yok.
Ben evde yengeme dedim. Lan ben kaçtım mı?
Nereye kaçıyorsun abi?
Ben kaçtım mı? Yok.
Yok.
Ka kaçtım ben. Yok. Bak. Ama bir şey diyeyim sana. Bana sen tuhafına gidecek.
Niye abi?
Ben evde çay içtim ama ba bakarak içtim.
Tamam.
Bak. Sen tuhaf bak. İnsan tuhafına gidiyor ya. Nereye bak?
Niye abi tuhafına gidiyor?
Çay içtim ben bakarak içtim ben çayı.
Ya iyi bakarak iç abi, bir şey yok bunda.
Ama hoşuma gitti.
Mutlu mu oldun?
Allah'ıma.
Ne hissettin Mehmet abi?
Sevindim.
Sevindin. E tamam.
Allah belamaz.
Hep bakarak iç abi sen.
Peki bir dakika.
Buyur abi.
Ama delikanlı gibi cevap ver bana.
Tamam abi.
Söz mü?
Söz.
Burada bakarak kızar mısın?
Yok kızmam.
Allah için be.
Bakarak iç.
Karı yapmayın ya.
<laughs>
Peki ben öyle mutlu olayım ben.
Tamam nasıl istiyorsan öyle iç abi ya.
Karı, ben karı ben öyle mutlu olayım ben.
Beni ne ilgilendirir?
Mutlu olayım.
Beni ne ilgilendirir abi? Ben kimim ki?
E, bak Ahmet bak bak. Kar bak bak bak. Ahmet öyle deme. İnsan bak. Sen benim arkadaşımsın. Bana ne bileyim ben kimim deme ben.
Öyle abi. Ben kimim ki?
Karı söyleyeyim mi?
He.
Sen kralsın. He, kralsın niye?
Yok abi ne kralı ya? Yok abi.
Niye? Kardeş senin sonra burada kral yok. Onlar kim ki? Bu insanlar kim? Bana bak. Sen paşasın, ağasın.
Yok ben hiçbir şeyim.
Niye niye?
Ben hiçbir şeyim.
Çok ayıp. Çok ayıp. Kendini bak bir dakika çok ayıp. Niye sen kendini küçük görüyorsun?
Ben öyle. Sevmiyorsun sen beni.
Küçük bir dakika.
Sen beni sevmiyorsun.
Ayıp ediyorsun ha. Sen kendini küçük
Bana değer vermiyorsun.
Sen niye böyle kendini küçük görüyorsun?
Sen beni sevmiyorsun. Ben kimim ki? Ben kim oluyorum?
Allah üstüne yemin eder misin sen sevmedim? Bu Allah'ın üstüne. Bugün cuma.
Ben yemin etmem abi.
Cuma. Ha.
Ben yemin etmem abi.
Niye? Korktu.
<laughs>
Lan sen var benim canımsın.
Abi size.
İnan var ya. Şşt, samimi diyorum ha. Ağlama ağlamak yok. Ağlama.
Ağlarsa yok sakın.
Ağlamak yok.
Sakın.
Samimi diyorum ha. Ağlamak yok. Ben var ya sen benim canımsın.
Sen de benim abimsin, canımsın.
Bak inan var ya burada sen öp ben üzülürüm ben.
Sen benim abimsin.
Sen benim canımsın.
Sen benim canımsın.
Ağlamak yok ha.
Yok.
Ağlama.
Ne ağlaması abi?
Bak ağlarsan giderim vallahi.
Yok.
Bak.
Dün Cihangir abi geldi.
Bak ama karıştırma.
Niye abi?
Ama karıştırma.
Dün adam geldi elli lira verdi ama.
Güven ama bak ama bak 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 ben şey.
Bak burada halının altına koydum geldim vereceğim.
Tamam bak beni öne sürme.
Yok sen öne sürmüyorum abi, sadece geldi diyorum yani.
Bak. Ha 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 bak bir şey bak.
E Cihangir abi de bizim bir abimiz, kardeşimiz.
Baba.
Senin Gökhan kaynın da bizim bir abimiz.
Ahmet beni öne sürme.
Tamam.
Karıştırma.
Yo ben diyorum sana sizin senin Gökhan kaynın yok mu?
He.
Bizim abimiz.
İyi tamam bize. He abimize. He abimize.
Ne abi niye dört dörtlük adam ya? Adam neyi var ya? Enişte diyor sana. Nasıl enişte diyor.
Kulağı duymuyor.
Abi olabilir yani. Ne var yani bunda? Sorun bu mu? Sorun bu mu?
Değil.
E
Hepsini kulağı duymuyor.
Tam sorun bu mu?
Dile yok.
Öyle insanlara daha çok değer vermemiz lazım değil mi?
Tam.
Yok kulağı duymuyorsa daha çok değer vermemiz lazım değil mi?
Tam, al, tam Allah onu öyle yaratmış. Değil mi?
Biz sana niye değer veriyoruz? Gel Tolga gel. Biz sana niye değer veriyoruz?
Sa sağlam olduğum için. Sa
Sağlam değil. Sağlam, sağlam değil. Hiçbirimiz insan olduğu için değer veriyoruz.
yani bir de vücudum sağlam değil mi benim?
Ya sağlam sağlam da biz sana vücutla alakalı sağlamlığın için alakalı bir sıkıntı yok.
Peki bir dakika, bir dakika, peki bir dakika.
Biz sana insan olduğun için değer veriyoruz.
Tamam estağfurullah, estağfurullah.
Ya kaynağın Gökhan'ın kıymetini bil.
Tabii ya, tabii, tabii. Ya, kardeş ben, ben kör müyüm? Kör müyüm ben?
Yok görüyorsun abi.
Kör, kör müyüm değil. Topal mıyım? O da değil.
Yok o da değilsin abi. Abi.
Ne yapıyorsun? Bardak kıracaksın. Bak.
Baba. <laughs> Dur dur dur. Zevkli ol ya. Dur Mehmet abi dur. Dur Mehmet abi dur Allah için zevkli.
Bak, bak.
Abi fırıldak oynamadın mı sen?
Kaba bardak kıracaksın.
Ya bir dakika eli çeker misin? Sen böyle döndürebilir mi? <laughs> Değil.
Ahmet.
Efendim abi.
Kardeş sen çocuk olmadın çocuk.
Ben çocuk olmak istiyorum şu an.
Ben de.
Bak fırıldak çeviriyorum. Oy. <laughs> Babacığım.
Canım canım.
Baba.
Nasıl anne nasıl iyi inşallah.
İyi ya. Baba. Sen de çevirsene babacığım.
Lan Felix bize gelmiyor artık.
Ben... Dur.
Tamam tamam. Kırılır. Bak.
Tolga nereye gidiyorsun? Gel çay gel gel.
Tolga gel otur.
Nereye lan? O çizikten yok.
Şş, Tolga, Tolga hep, hep sonra mı? Hep sonra mı? Ya hep sonra ha? Ne param vereceksin? Bak.
Ha buram ağrıyor ya. Bir hallet bizim için. Tolga sen bunu böyle çevirebilir mi? Gel. Gel. Gel gitme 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 kaçmak yok gel.
Niye kaçayım Mehmet abi?
Gel. Gel otur. Heh. Sen bunu böyle çevirebilir mi? Mehmet abi gelir misin?
Lan ben, lan ben kaçtım ben. Kaçtım mı?
Yok abi, niye
Bak.
Mehmet abi gelir mi?
çekildin geri?
Lan ben kaçtım ben.
Yok çekilme diyor. Gel gel.
Ne tövbe.
Geç geç yanaş abi, eski yerine geç.
Gel gel yanaş yanaş yanaş. Sen bunu böyle çevirebilir mi Osman abi? Abi dur elleme lütfen elleme.
Sabah Emrah çıktı. A, e, ayrılamamı söyledi.
Abi bu ba bana ne Emrah'tan? Ya bir dakika bırak.
Sabah Emrah çıktı ayrılamamı söyledi.
Tamam ayrılalım artık abi dur.
Ayrılamam.
Ayrılalım abi.
Lan ne yapıyorsun?
Abi bir dakika. <laughs> Bak.
Lan sen mahsus mu yapıyorsun?
Bir dakika dur. Abi
Pahalı yapıyor.
Abi elleme.
Abi
Lan bardağı kıracaksın lan.
Düşmez.
Ben. Ama,
Abi.
ben naylon gömlek giymem.
bak, bak.
Böyle saçma.
Ama kendine gelir misin? Bak.
Abi bir dakika bana bırakır mısın bana?
Kendine gelir misin? Bak.
Bir elleme elleme elleme.
Bak.
Gömleği sana
He tut abi sen.
sen gömleği denemene gerek yok.
Bak.
Osman Usta, Osman Usta'da geleceksin. Osman Usta yap. Benim gömlekten aynısı.
Bak sen bunu böyle çevirebilir misin Mehmet abi?
Hiçbir bizim giymiyor. Dik duruyor tamam mı?
Elleme ama sen elleme lütfen.
Sonra ben çok sanki var.
Ha, size yaptıracağım.
Kollar tam tersi ki onun ölçülerini hava alsın. Hiçbir şey giymiyor.
Bir dakika lütfen bana bırak bak.
Yaşamak kendine muazzam olur. Ben varım.
Abi elleme elleme.
Olur mu öyle?
Muazzam olur. Sen diyorum ya.
Evet tut, evet tut.
Benim de omuzlar.
Kıracak ya Mehmet abi.
Karı başımıza şey sabah sabah.
Abi bir dakika sonra. Abi elleme lütfen ama.
Lan sen mahsus mu yapıyorsun?
Evet mouse yapıyorum.
Mahsus mu yapıyorsun? Bak.
Abi lütfen elleme. Abi çevir. <laughs> Sen böyle çevirebilir misin bunu?
TikTok mu çekiyorsunuz abi?
Oo. Yakaladı vallahi Mehmet abi.
Adamın ayağında.
Ne sakın ha?
<laughs>
He sakın ha. Sabah Emre açıkta ayrılamamı söyledi. Emre açıkta ayrılamam.
Teyze bekle, geliyorum teyze.
Sen nereye bakıyorsun bana?
Abi.
Yaşanır mis gibi.
He bak ha.
Teyzeye bak. Ne diyeceksin sana ya?
Dur bak teyze bak.
Delireceğim.
Bir sana bir soru.
Nereye bakıyorsun bana?
Kal teyzeye bakıyor. Görüşürüz dayı.
Şu bezde şu masajıya bak.
Kal, kal, kal şeye bakıyor. Yürü sıra ver, sıra ver. Sen gel, sen gel, sen gel. Kal teyzeye bakıyor. Bırakmadım öyle bir iki tur atak ya.
Sinan. Bak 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 beni şaşırtmayın. Bak şaşırtma. Kal beni şaşırtıyorsun sen.
Ne yaptım ya?
Kal şaşırtıyorsun beni ya.
Ne yaptım?
Beni hep şaşırttılar değil mi abi?
Kal hiç bana yatırmıyorsun.
Vallahi Sinan ya.
Karı şaşırtıyorsun sen beni ya.
Ya ben daha yeni geldim. Benim suçum yok abi ya. Daha yeni geldim ya.
Kardeş bak beni şaşırtıyorsun sen şaşırtıyorsun. Bak bak.
Bak.
Ya benim sigaramı yak.
Söylemesi olmaz değil mi?
Ama bir, ama bir dakika, dur, bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
İzin almadan abi.
Değil, öyle değil. Sen yak, Ahmet yaksın başlasın.
Aramıza laf
Osman sen ne yak? A, bir dakika.
Ben içmiyorum abi.
Osman yaksın ama dışarıda yine bitti. Yok.
Bitti.
Yok. Ne lan? Tekel bayım mıyım ben burada? Emrah çıktı ayrılamam, ayrılamam. Emrah çıktı ayrılamam.
Ayrıldın ama.
Hı, he. Hı, sakın, sakın. Hı.
Mehmet abi sen bardağı çevirebilir mi öyle?
Çevirin.
Öyle mi? Çevirsene bir kere.
Kırıldı.
Bir kere çevir lan.
Kabul elleme.
Hatırım için.
Elleme. Karı bugün, karı cuma değil mi bugün cuma?
Evet.
Bak çok güzel bir gün.
Evet.
Cuma.
Mübarek bir gün.
Rambo gibi mi?
Bismillah çektin mi? Le valla.
Çektim.
Bir de Bismillah çektim, ne var çekmedin.
Besmele çıkmaz abi dışarıya, sen ne diyorsun ya?
Kar Bismillah çektim, ne var çekmedim, çekmedim.
Çektim ya, hayırlı cumalar dedin, çıktım dışarı.
Çekti çekti çekti.
Çektim peki.
Evet, sen çektin mi?
Tamam kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Eyvallah.
Bak bak.
Yeni çocuk mu? Yok yok. Gömlek niye bakıyor?
Abi bir pantolonum var, bir gömleğim var. Gömleğin yüz yirmi pantolonum
Hı, he, hı.
iki yüz altmış ne ya? Ne iki yüz altmış öyle hemen diyorum.
Kim var?
Kar, ya bir dakika bir dakika Ahmet.
Tüm Türkiye teşekkür eder misin?
Ahmet, Ahmet tamam bak canım bak.
Tamam.
Allah canını canı.
Tamam.
Lan izliyor baba.
Tamam.
İzlemiyorum ben.
İzliyor abi.
İzliyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Buradan seksen bir ile sesleniyorum. Tüm Türkiye beni izlediği için teşekkür ederim. Like ve beni Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Ev, evde evde dedim.
Sizleri seviyorum.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Biliyorum ki size bana karşı borçlusunuz.
Allah'a emanet. Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Güzel, güzel.